Süleyman Peygamber İslam inancında çok önemli bir yere sahip. Bilgeliği, adaleti ve Tanrı ile olan eşsiz ilişkisiyle tanınıyor. Hikayesi Kur'an'da ve İslam geleneğinde anlatıldığı gibi liderlik, inanç ve tevazu konusunda derin dersler içeriyor. Süleyman'ın saltanatı barış ve refah doluydu. Geniş bir krallığı bilgelik ve şefkatle yönetti. Hayvanlarla iletişim kurma ve doğa güçlerini yönetme yeteneğiyle biliniyordu. Süleyman, İslam tarihinde önemli bir diğer isim olan Davut Peygamber'in oğluydu. Peygamber soyundan gelen Süleyman, küçük yaşlardan itibaren liderlik için yetiştirildi. Babasının ölümünden sonra tahta çıktı ve genç yaşta büyük bir sorumluluk üstlendi. Gençliğine rağmen Süleyman, olağanüstü bir olgunluk ve bilgelik sergiledi. Adalet ve doğruluk anlayışı babasınınkini bile aştı. Süleyman'ın olağanüstü bilgeliği sadece yetiştirilme tarzının bir ürünü değildi. Bu, Tanrı tarafından kendisine bahşedilmiş ilahi bir armağandı. Bu bilgelik, anlaşmazlıkları adil bir şekilde çözme yeteneğinde, doğal dünya hakkındaki derin anlayışında ve insan kalbine olan içgörüsünde kendini gösteriyordu. Ünlü bir hikaye, ikisi de aynı bebeğin annesi olduğunu iddia eden iki kadından bahseder. Süleyman'ın akıllıca kararı, gerçeği ayırt etme ve adaleti sağlama yeteneğini sergileyerek gerçek anneyi ortaya çıkardı. Adalet, Süleyman'ın saltanatının temel taşıydı. Sosyal konumlarına bakılmaksızın tüm tebaası için dürüstlüğü ve doğruluğu savunmaya inanıyordu. Anlaşmazlıkların tarafsız bir şekilde çözüldüğü mahkemeler kurdu. Kararları, bilgeliği ve adaletiyle ünlüydü. Süleyman'ın saltanatı adil liderliğe örnek teşkil ediyor. Yönetimde eşitlik ve şefkatin önemini vurguluyor. Süleyman'ın saltanatı, eşi benzeri görülmemiş bir refah ve güçle damgasını vurdu. Bu, İslam geleneğine göre onun Tanrı'ya olan samimi duasının doğrudan bir sonucuydu. Tanrı'nın gücünün ve kendi bağlılığının bir kanıtı olarak hizmet edecek, başka hiçbir şeye benzemeyen bir krallık için dua etti. Tanrı ona sadece insanlar üzerinde değil, aynı zamanda cinler, kuşlar ve hatta rüzgar dahil olmak üzere doğal dünya üzerinde de hakimiyet vererek duasını kabul etti. Süleyman'ın saltanatının en ünlü anlatımlarından biri, Sebe Melikesi ile karşılaşmasıdır. Zenginliği ve bilgeliğiyle tanınan kraliçe, onun efsanevi yönetimine bizzat şahit olmak için Süleyman'ın krallığına gitti. Bilgeliğine, adaletine ve krallığının ihtişamına hayran kalan kraliçe, inancının doğruluğunu kabul etti.
Sebe Melikesi'nin Müslüman olması, Süleyman'ın ikna edici bilgeliğinin ve mesajının evrensel çekiciliğinin bir kanıtı olarak görülüyor. Gücüne ve konumuna rağmen Süleyman, Tanrı'nın mütevazı bir kulu olarak kaldı. Krallığının ve yeteneklerinin Tanrı vergisi olduğunu kabul etti ve onları asla hafife almadı. Bir hikaye, Süleyman'ın tevazu ve bağlılığını vurgular. Bir keresinde, değer verdiği atlarına o kadar kapılmıştı ki ikindi namazını kaçırdı. Dini görevini aksatmasından dolayı üzülen Süleyman, kendisini oyalayan atları kurban ederek her şeyden önce inancına olan bağlılığını gösterdi. Peygamberler bile sınavlardan ve sıkıntılardan muaf değildir. Süleyman, ayrıcalıklı konumuna rağmen kendi zorluklarıyla yüzleşti. Bir anlatımda, muhtemelen bir solucan olan bir yaratığın asasını kemirerek cansız bedeninin çökmesine neden olmasıyla ölümle karşılaşması anlatılıyor. Bu olay, Süleyman kadar güçlü biri için bile dünyevi yaşamın geçici doğasının çarpıcı bir hatırlatıcısı olarak hizmet etti. Ölümü, halkı tarafından yas tutulurken kalıcı mirasının da bir kanıtı oldu. Süleyman Peygamber'in mirası, saltanatının çok ötesine uzanıyor. Adil bir yönetici, bilge bir yargıç ve Tanrı'nın dindar bir kulu olarak anılıyor. Hikayesi, Müslümanlara ve gayrimüslimlere ilham vermeye devam ediyor ve liderlik, inanç ve tevazu konusunda zamansız dersler sunuyor. Süleyman'ın hayatı bize gerçek gücün maddi zenginliklerde veya dünyevi otoritede değil, bilgelikte, adalette ve Tanrı'ya sarsılmaz bağlılıkta olduğunu hatırlatıyor. Hikayesi, bizi doğruluk ve manevi aydınlanma yoluna yönlendiren bir işaret ışığı görevi görüyor.